Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Avusturya İmparatorluğu'nu kurmaya çalışmıştık ve daha sonrasında ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurarak serimizi finallemiştik biliyorsunuz ki. Bugün ise sizlerle birlikte 1440 yılında Japonya İmparatorluğu'nu formlamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım serimizi beğenirsiniz diyerek zorluğumuzu efsanevi savaşçını klasiğe alıyorum ve yasal %50'ye kadar kıstıktan sonra buradan efla kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki 36.298'lik nüfusumuz varken 6.448'lik ise bir ekonomimiz olduğunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi 425'lik askerimi hemen ters edeceğim ve daha sonrasında ise vergilerimizi, mallarımızı şöyle hemen kısalım. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında bu tür senaryonun linkleri mevcut. Eğer senaryoları indirip oynamak istiyorsanız açıklama kısmına kesin olarak bakmayı unutmayınız. Veya da Discord'umuza giderek senaryoları bizden isteyebilirsiniz dostlar. Ve bu akşam saat 21.00'da Twitch'te canlı yayında olacağım. Oraya da gelmeyi kesin olarak unutmayınız dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde dukatlarımızı basacağım. Görüyorsunuz ki çevredeki en güçsüz devlet benim arkadaşlar. Buradan zaten anlayabilirsiniz. 280. sıradayım. Japonya'daki en güçsüz devlet de ben sayılabilirim şu an çünkü ekonomim onlara göre çok bayağı çok güçsüz. Şimdi hızlı bir şekilde dukatlarımı basacağım. 20.000 dukatla dibimdeki Yamana devletine karşı bir savaş açacağım. Şuradan size de göstereyim de Japonya'ya mı abicim, şöyle bakın görüyorsunuz ki bunu formladığımız zaman Steam'de bir başarım elde ediyoruz. Bunu da sizlerle birlikte yapmaya çalışacağım. Eğer siz de böyle şeyler yapmak istiyorsanız, kendinize bir amaç koymak istiyorsanız oyunu Steam'den almanız gerekiyor arkadaşlar. O tür şekilde yapabilirsiniz. Farklı şekilde yapamazsınız maalesef ki. Turumu hemen hızlı bir şekilde geliştireceğim. 30.000 dukat yaptıktan sonra hızlı bir şekilde arkadaşlar Yamanlı'ya karşı bir savaşımızı açacağım. Bence Yamanlı devletini yeneriz diye düşünüyorum ama bu arada Amerika kıtasını ve Avrupa Asya kıtalarını falan gideceğim. Merak etme, oraları da keşfedeceğiz sizlerle birlikte. 5748'lik ekonomisine karşı hemen savaşımızı açıyorum ve görüyorsunuz ki savaşı kazanmış durumdayız. Lakin bu askerleri hemen ters etmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü askerlerin varlığı bana zarar biliyorsunuz ki. Hızlı bir şekilde barışımızı yapalım. Görüyorsunuz ilk toprağımızı aldık. Şimdi arkadaşlar lakin topraklarımızda savaşıyoruz ama dibimizdeki devletlere karşı iyi görünmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle ilişkilerimizi şöyle yüksek tutalım diğer devletlerle. Çünkü bunlar bana savaş açarsa büyük ihtimal zararlı kalkan ben olacağım arkadaşlar. Hatta bakın bak burada güçlü devletler var. Onlarla ilişkilerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Şuradaki devletle de ilişkimizi yüksek tutalım. Güzel. Şimdi Japonya'da kurulacak bir devletin varisi ben olacağım. Tabii ki de bu diğer devletlerin kurulmasına asla izin vermeyeceğim. Tabii ki 1950'ye kadar bomba yemezsek abicim. Şimdi turumuzu hemen basacağım şöyle. Lakin görüyorsunuz ki günlük dukatımız 482. Yani 500 dukatı hemen varsa şöyle güzel olabilir diyecektim ki. Evet, şu an hedefimiz artık 1000 dukat arkadaşlar. Bu arada artık 12.000 aboneye sadece kaldı 80 abone arkadaşlar. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olmayı kesin olarak unutmayınız dostlar. Evet, şimdi 1455 çağındayız. Fatih Sultan Mehmet büyük ihtimal İstanbul'u fethetti. Gidip bakalım abi ve Evet, İstanbul'u fethetmiş. O yüzden çağ değişti görüyorsunuz ki. Evet, devam edelim arkadaşlar. Biz daha burada Japonya'yı fethetmemiz lazım. Şimdi bize bir amaç lazım. Hangi devleti fethetmeliyiz burada? Şu devletlere biraz bakalım. Bunların ekonomileri kaç? Mesela bakın burada 32 binlik bir ekonomisi var. Bu devlete bulaşılmaz arkadaşlar. Benim daha 11.500. Mesela bakın bu İsikiye devletine savaş açılabilir. Bu zaten küçük bir ekonomisi var. O yüzden ben hızlı bir şekilde yine 30.000 dukat basacağım ve hızlı bir şekilde arkadaşlar bu devleti fethetmeye çalışacağım. Umarım başarılı olabiliriz diyerek bakalım hemen 30.000 dukatımızı yapalım. Bu arada bu tür serilerin hızlı bir şekilde devamını izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanala 2.5 liradan katılarak hızlı bir şekilde bölümlerin hepsini izleyebilirsiniz dostlar, haberiniz olsun. Lakin dibimde bir savaş var. Bu savaş kimin arasında diyecektim ki çıkarma yiyor abi. Hiç kimse birbiriyle savaşmıyor. Lakin burada bir çıkarma söz konusu. Aa, lan gitti devlet. 541 dur dur dur. Ben hızlı bir şekilde şuna bir savaş açayım ya. Asker al abi. Arkadaşlar paramız eksiye inecek ama burada bir savaş var ve ben bu savaşa katılmak istiyorum maalesef ki. Hemen savaşımızı ilan edeceğim. Şu an bu devletin savaşta olması gerçekten beni mutlu etti. O yüzden bir kısım asker 956 buraya, 1856 da buraya. Sınırımda bu savaşı kazanmak istiyorum abicim. Evet, bu devletlerin burada güçlenmemesi lazım. O yüzden benim buraları almam daha doğru arkadaşlar. 2140 şöyle hemen topla bakalım buraya. Bana Roma İmparatoru Sezar derler abicim. Gel bakalım. Gel abi sen de şuraya al. 406. Roma İmparatoru Sezar ne alaka bilmiyorum ama arkadaşlar her devletten Roma İmparatorluğu kurduğum için olabilir belki. Eğer o serileri izlemediyseniz kanala bakarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya Sezer Akkaya Roma yazarsanız da bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi asimilasyonumuzu yaptık. Lakin bu asimilasyonlar bizi fazla idare etmeyecek. Zaten şu an dünyanın 7 harikasından birisine kavuşmuş durumdayız görüyorsunuz ki. 30 binlik bir ekonomimiz var. Gayet güzel. 30 binlik ekonomiyle neler yapabiliriz? Şu an dibimizdeki birçok devleti topraklarımıza katabiliriz. Lakin şu an 1000 dukata bile daha varamadık dostlar. 1000 dukat yapmak için şöyle hızlı bir şekilde turumuzu geliştireceğim. 831 aslında biraz yatırım yapsak şu an devletimiz biraz daha payidar kalabilir. Hatta şu paralarımızı hemen asimilasyonlara verelim. Daha sonrasında araştırma ve yatırımlara para vermem gerekiyor arkadaşlar. Araştırmayı şöyle ver. Görüyorsunuz 280. sıradan 138. sıraya kadar düştük. Yani bu bizim için büyük büyük gelişmedir arkadaşlar. Lakin yani yaptığımız şeyler hiçbirisi bizi çözüme kavuşturmuyor. Araştırma hiçbir şekilde çözüme kavuşturmadı diyecektim ki bir tane teknoloji puanı geldi. O yüzden hemen araştırmaya vereceğim ve daha sonrasında ise hızlı bir şekilde yeniden turumuzu geliştiriyorum. Lakin burada bir devlet yine savaşa girmiş durumda. Hangi devlet lan o? Usengi boyu. Usengi boyuyla savaşta lan. İyi, şu an kayıplar 909 kayıp vermiş yalnız Usengi boyu şu an kazanamıyor. Denizden çıkarma yaptığı için. Yani arkadaşlar biz bu savaşı kazanacağız. Lakin dibimizde bu devletten çok fazla toprağı olmaya başladı görüyorsunuz ki. Yani bu bize büyük bir sıkıntı. Aha. Oh be, 1325 dukat. Şimdi hedefimiz arkadaşlar artık 2000 dukat. 2000 dukat yapabilirsek gerçekten güzel olabilir. Yalnız burada Üsengi boyu sürekli savaşıyor. Aslında ben solu mu toplasam sağ mı toplasam? Bence var ya solu toplamak daha mantıklı geliyor bana.
O yüzden ilk önce şu tarafı toplayayım be. Daha sonrasında direkt olarak sola gideceğim arkadaşlar. 50.000 dukat bana yeter de artar bile. Şimdi abimizin ekonomisine bakalım. 8.000 ekonomisi var. Bunun kaç ekonomisi var? Bunun 33.000. Bunun 22.000 ve bu benim de 31.000 arkadaşlar. Evet, 31.000 ekonomiyle hızlı bir şekilde şuradan askerlerimizi basıyorum. Fazla para basmayacağım artık, yeter. Yani asker basmayacağım. Savaşımızı ilan ediyorum. Bu arada ittifak falan ya kuracağım, merak etmeyin. Oyun zevkini ittifaklardan çıkartıyoruz biliyorsunuz ki biz. Askerlerimizi hemen çekelim. Evet, paramız şu an bir şey yaşanıyor arkadaşlar. Kıyamet alameti yaşanıyor. Paramız ilk kez eksiye düşmedi. Hemen asimilasyonumuzu yapmamız lazım. İlk kez asimilasyona da paramız yetti. Şu an hemen asimilasyonumuzu yapıyorum ve daha sonrasında ise arkadaşlar. Şimdi sınırımızdaki devletlere artık gücümüz yeteceğini düşünüyorum. 37 binlik bir ekonomimiz var ve ben bu ekonomiyi biraz sonra 40 bin yapacağım. Biraz kendimizi geliştirmeye çalışacağım. Lakin arkamızda Asya'da bulunan diğer devletlerden böyle yüksek bir boss bulup arkadaşlar onun ilişkisinin yani ittifakının altına girmek olacak. O yüzden hedefim Ming Hanedanı olacak. Ming Hanedanı ilişkilerimizi yüksek tutalım. Belki bize güvenir ve topraklarından geçmemize izin verir dostlar. O sırada ben paramı hem arttırırken hem Ming Hanedanı ilişkilerimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Zaten abimiz beni sevmiyor gördüğünüz üzere. Hafif de biraz para vereyim. Aa, armağanımı nasıl reddedersin lan? Tamam, armağanı kabul ediyor. Güzel. İlişkilerimizi geliştirelim. Bu arada dışarıdan bir araç geçiyor arkadaşlar. Herhalde abartı bir şey takmış. O yüzden dolayı ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet, şu an Ming Hanedanı ilişkilerimiz yüksek seviyede görüyorsunuz ki artık nötre doğru gidiyoruz. Abi nötr olalım lütfen. Hadi gel. Beni sev. Evet, şu an sıfırız arkadaşlar. Güzel. Bu arada akşam saat 23.00'da bölümün devamı gelebilir dostlar. Bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz ve 21.00'da Twitch'te canlı yayında olacağım. Canlı yayında katılmak için açıklama kısmına bakmanız yetecektir dostlar. Şimdi hedefimiz sanırsam biz sağa doğru kayıyoruz arkadaşlar. O yüzden sağ taraftaki devletleri toplamaya başlayabiliriz. Burada görüyorsunuz 26.000 ekonomili bir devlet var. Lakin toprakları ta burada. Buna bulaşmayalım. Şuradan buna bulaşa bulaşa gidebiliriz bakın. Bunun kaç toprağı var? Evet, bunlar birbirine de çok dağınık arkadaşlar. Buraları biraz toplamak zor olacak ama. Ya abi şu devleti de topraklarıma katmak istiyorum ama biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu alabilirsem eğer, ki alacağımı da düşünüyorum bence. Bakın askerli sayıları bayağı az. Gerçekten çok az. Ben arkadaki Ming Hanedan ilişkim nasıl bu arada? Şöyle bir tıklayayım mı? 144.000 ekonomisi var ve artı birlik bir ilişkimiz var. Hadi gel abi. Artı 100 yapalım onu, gel. Tamam, 80.000 parada arkadaşlar giriyorum artık bu devlete. Hoskova'ya devletine karşı savaşımızı açacağım. 80.000 dukatımız olmuş durumda. Hızlı bir şekilde ilk önce en güçlü askerlerimizi buraya. En güçsüz askerlerimizi buraya. Aynı şekilde bunları da buraya abicim. Evet, paramız şu an zararda ama sıkıntı etmeyelim arkadaşlar. Kazanacağız biz bu savaşı. Şimdi savaşımızı ilan ediyorum. Umarım bu savaşı kazanırız. Şu an paramız artık eksiye inmiş durumda görüyorsunuz ki. Yani abicim bence biz bu savaşı kazanırız dostlar. Bilmiyorum ama bence kazanacakmışız gibime geliyor. Evet, şuradan denizden çıkarma yapalım. Ama bak o bana oradan geçebiliyorken ben niye geçemiyorum kardeşim? Ayıp değil mi?
4938 sen buraya geç. 373 de buraya. Güzel. Güzel arkadaşlar. 8862 ile şuradan dağıtacağım. Yani buralar kolay. Oo, rahat lan, toprakları ne kadar güzel topladım. Evet, şimdi askerlerimizi artık ters etme zamanı. Bu askerleri gerçekten silmek istemiyorum ama arkadaşlar yapacak bir şey değil. Yani bunların hepsini silmek zorundayım. Şu an dukatlarımızı arttırmamız gerekiyor maalesef ki. Ya, ah be, gitti güzelim devletler. Evet, şimdi hemen gidelim barışımızı yapalım. Abimiz hazır bize barış yolluyorken biz bu barışı reddedirsek biliyorsunuz ki oyun bakta kalıyor arkadaşlar. Oyunun bakta kalmasını da asla ve asla istemeyiz ve savaş tazminatlarını isteyeceğim çünkü diğer hareket puanım yetmiyor. Evet, şu an yavaş yavaş Japonya'nın hakimi olmaya başladım görüyorsunuz ki. Şekillendir Japonya dediğim zaman daha çok fazla toprağım var maalesef ki. O yüzden 56.000 ekonomiyle birlikte Ming Hanedanı ilişkilerimi yeniden yüksek tutmaya çalışacağım. Bence başarılı olabilirim. Şu an dünyanın birincisi kim? Osmanlı İmparator... Lan Osmanlı nerede? Aa, Osmanlı yutmuş olamaz. Lütfen yutmasınlar abi, lütfen. Dur bakayım, bir bakacağım. Size bu tarafı Evet, Memlük Sultanlığı'yla büyük ihtimal Fatih Sultan Mehmet sefere gitmeden önce öldü arkadaşlar. Aa yuh. O ne oğlum, bu nasıl bir kurtulmadır ya. Al sana armağan. Buradan sana dukat yolluyorum kardeşim. Ha. Armağan gönder. Osmanlı'nın her şeyi Osmanlı hayatta kalması için ama arkadaşlar. Yok lan, bu hayatta kalır. Vallahi kalır. Armağan gönder. Al abi. Sırf senin hayatta kalman için kardeşim. Hadi yaparsın bir şey. Arkadaşlar Osmanlı hayatta kalacağını düşünüyorum ben ya. Lakin ben asimilasyonlara para ayırmamışım. Osmanlı artık kurtulursa kurtulur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben Ming Hanedanı aram nasıl? Ona bir bakalım. Artı 11 ilişkimiz olmuş. Güzel. Hemen arttıralım. İnşallah artı 18'e denk gelmez. Yine çünkü bakta kalıyorum bazen. İlişkileri geliştir. Artı 13. Güzel arkadaşlar. Dukatımı biraz da dukat vereyim. Yani bu onun gözünün önünde biraz sıfır dukat gibi gözükür ama arkadaşlar benim ilişkimi geliştirmek için yeter artar bile. İttifak teklif etsem şöyle ne oldu? Yeşil bar falan geliyor mu? Bir bakayım mı? Evet, yeşil bar geliyor. Büyük ihtimalle artı 30 ilişki de bence gelecektir arkadaşlar. Artı 17. Evet, hemen araştırmalarımızı yapalım ve daha sonrasında artık devletimize biraz araştırma ve yatırım yapmamız lazım. Sürekli savaş, sürekli savaş bizi sıkabilir biliyorsunuz ki. Osmanlı İmparatorluğu ne durumda? Osmanlı İmparatorluğu'na bakacağım bir. Evet, Osmanlı İmparatorluğu hate yedim be. Kurtulmuş görüyorsunuz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Hesoyam yazmış, geri gelmiş. İlişki geliştireceğim. Güzel, şunları hemen şöyle bir toplayalım. Abi şunlarla ittifak olursam var ya aşırı güçlü olacağım arkadaşlar. Bizim için gözü çekik olan herkes bizim dostumuzdur arkadaşlar. Evet, şöyle gel bakalım. Gel bakalım, gel topla. 9000 dukat. 27 ilişki. Güzel. Evet abi, şu an bence ben de ittifak teklif etsem. Ya ah be, gelmiyor. Biraz daha kendimizi geliştirmemiz lazım. Biraz da az bir şey daha kendimi geliştirebilirsem eğer dostlar, bence bu adam gelecektir. Şu an diplomasimize bir bakalım. En çok kimle ilişki ayırıyorum arkadaşlar. Ming Hanedanı'yla 0.5 tur. Her tur 0.5 diplomasi puanım gidiyor. Görüyorsunuz yani. 31 ilişkimiz var. Güzel, ilişkileri geliştirmeye devam edeceğim. İttifak teklif etmeye az kaldı abi. Şu an çok az kaldı. Güzel. Şimdi artık savaşma zamanı dostlar. Savaşacağım ve güzel bir şekilde ekonomime sahip çıkmaya çalışacağım. Son bir ilişki daha geliştirelim.
Şimdi burada küçük bir devlet savaşları var görüyorsunuz ki. Bizim bu savaşa katılmamız için sağ üst taraftan turumuzu hızlandırmamız gerekiyor dostlar. Hemen turumuzu hızlandıralım. Ming Hanedan'dan niye küfür ediyorsun bana kardeşim? Ya ne yapmış olabilirim ki ben sana abi? Ne yapmış olabilirim ha? Ya neden artı 5 ilişkimize düştük ki biz? Alt üstü ittifak teklif ediyorum. Bende dost olan medeniyet var mı? Artı 49 mu? Sen neredesin? Benim haberim olmadan sen beni nasıl sevebilirsin ya? Aa şaka gibi yasak aşk yaşıyoruz arkadaşlar. Şuna bak. 2025 şöyle askerleri bas. Hiroşima'dan, aa Hiroşima F arkadaşlar. Hiroşima'yı duyanlar buradan hemen yorumlara bir F yazabilir mi? Eğer buraya kadar izleyen dostlarım varsa. Bu arada kanala katılarak diğer bölümleri hemen izleyebilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun diyecektim ki büyük ihtimal şurada büyük bir savaş dönecek. Güzel. Biz bu savaşı kazanacağımızı zaten ben size başta söylemiştim arkadaşlar. Evet şu an paramız ve 3000 dukatımız mı var? Şaka mı yapıyorsun dostum sen? Gel abi artı 5 come on dostum gel. Tamamdır. Güzel, topraklarımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Biraz da aslında çiftlik falan kursak da topraklarımızı bence güzel bir şekilde oyunumuzu sonuçlandırabiliriz arkadaşlar. Çiftliklerimizi falan kuralım. Ne olur ne olmaz. Kale kuralım. Hiroşima'yı da kale kuralım da Hiroşima düşmesin. Evet, geliştirmemiz lazım. Devletimizi sürekli geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kalesi 2 seviye olan bir devletimiz var görüyorsunuz ki burada. Evet şimdi dostlarım, kardeşlerim bakın şimdi. Artı bir ilişkimiz kalmış. Sanırsam bununla ittifak teklifimiz başarısız da sonuçlanacak. Artı bir ilişki gelsin bari dur. Ah be kardeşim. Ah be Suat. Ah be Suat. Osmanlı aramız nasıl ha? Gel. Osmanlı ile... Anam oyun bakta kaldı dostlar. Oyun bakta kaldı. Amanın. Amanın ne oluyor? Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlar. Görüyorsunuz ki oyunumuz bakta kaldı. Her an her şey olabilir. Görüşmek üzere. Bay bay.